Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar e, biz dışarıdayız.
Dışarıdayız. Parktayız.
Arkadaşlar parktayız. Hafta sonu ol hafta sonu olduğu için arkadaşlar hafta sonuna çok yaklaştık arkadaşlar. Biz de bugün video çekmek istedik arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi okullar başlamak üzere. Biz de okullar başlamadan önce parka geldik. Şimdi oyun oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ne oynayacağız derseniz arkadaşlar orada e, salıncaklar var. Orada yarışmalar yapacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar şimdi videomuza. Arkadaşlar şimdi çıkacağız buraya. Parkur var burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar saniye sayacağız. Şimdi parkura buraya daha önce ulaşırsa o yarışmayı kazanacak. Birinci oyunumuz böyle. Şimdi Cennet çabukça gördüğünüz gibi iki saniyede çıktı. Arkadaşlar ama biz çıkacağız.
Evet, burada, burada. Çok.
Buraya çıkacağız arkadaşlar. Buraya çıkmayız. İkinci parkurda çıkarız. Şimdi başlayalım. Bir, iki, üç. Arkadaşlar burada başlayacağım. Ben başladım. Ya nasıl gideceğim?
Ya bilemiyorum.
Yok buraya değil. Buraya geleceksin.
Tamam. E nasıl ben?
Bir.
Bir. Bana ne ya?
Arkadaşlar ben kazandım ya. Ben kazandım.
Tekrar, tekrar, tekrar.
Tekrar yapacağız arkadaşlar.
Ama buradan.
Cennet buradan olacak. Şimdi başlayalım.
Buradan. Bana ne?
İn. Arkadaşlar şimdi bir, iki, üç.
Bir.
Arkadaşlar başardım. Bir. Bir sıfır öndeyim arkadaşlar Cennet'e. Arkadaşlar ve kardeşlerim burada oynuyorlar.
Evet. Tamam.
Şimdi görüşmek üzere.
Güle güle.
Sondaki videoda görüşmek üzere. Bye.
Bye bye. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya.
Şimdi.